Ege Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün Muğla Milas Güllük'te bulunan SABİNA V I P Güzellik Merkezi'ndeyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sabina Hanım ve güzellik uzmanımız Pınar Hanım Mutlu. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok mersi Pınar Hanım, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz. Öncelikle Sabina Hanım'dan başlamak istiyorum. Sabina Hanım, e, SABİNA V I P Güzellik Merkezi kimdir? Siz ne kadardır bu sektördesiniz? Biraz sizleri tanıyalım.
Şimdi ben e, doğum olarak Azer, Azeriyim, Bakü'danım, Azerbaycanlıyım. on sekiz senedir bu sektördeyim. Tabii ki Ankara'daydım önce, yıllarca orada çalıştım. Nedense sonra kendi işimi kurmak istedim. Buralara geldik, burada Güllük'te bu sektöre, kendi e, mesleğim olarak bu sektörde çalışmak.
Evet, yani buraya aslında yaşamak için geldiniz. Sonra e, e, sonrasında da böyle bir eksiklik olduğunu da fark edince
Aslında evet öyle oldu. Kesinlikle fark ettim ve kendi mesleğimi geliştirmek istedim. Daha çok böyle güzel bir şeyler yapayım diye onu düşündüm, böyle karar verdim.
o zaman yılların vermiş olduğu birikim, e, yılların vermiş olduğu tecrübeyi kendi iş yerinizde, kendi ekibinizle beraber Güllük'teki gelen misafirlerimize sunuyoruz. Peki izninizle Pınar Hanım'a dönmek istiyorum. Pınar Hanım, e, burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Ee, Burada vermiş olduğumuz hizmetler lazer epilasyon, e, bölgesel incelme, cilt bakımı, mezoterapi, leke tedavisi, ameliyatsız yüz germe. Ayrıyeten bizim kuaför bölümümüz de var. Ee, Saç, manikür, pedikür, hani aklınıza gelebilecek her şey güzellik alanında.
Evet, bir kadının e, bir tatil beldesine gittiğinde e, veya yaşamış olduğu bölgede e, marketten, hastaneden, her şeyden daha önce aramış olduğu bir güzellik merkezinde e, buradayız. Buraya geldiğinizde paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından, Instagram adreslerinden de e, bu bölgeyle alakalı hem e, almak istediğiniz tedavilerle, yöntemlerle alakalı e, tedavi kelimesini kullanıyorum ben genellikle bunun için. Çünkü gerçekten burada da bir emek var ve bir bilgi birikimi var. Peki e, Sabina Hanım, burada kaç kişilik bir ekiple hizmet vermekteyiz?
Beş kişilik ekibiz. Ee, şu an diğerlerimiz şu an yok ama beş kişilik ekibiz.
Burada siz de dahil zaten, siz de aynı zamanda yıllardır bu işte sektördesiniz. beş kişilik uzman bir ekiple burada hizmet vermekte.
Aynen. Kalıcı makyaj uzmanımız var ayrı. Ee, cilt bakımı uzmanımız Pınar Hanım. Ben bölgesel zayıflama ve lazer epilasyonda. E, ondan sonra aynen kuaför.
Yani herkes, herkesin belli, hepsinin belli bir e, profesyonellik dalı var ama hepsi bütün işleri de biliyorlar ama herkes sadece bir işe odaklılar.
Evet, evet, evet. Alanlar farklı.
Yani buraya geldiğinizde e, işte bir taraftan girip diğer taraftan bütün işlemlerinizi yaptırdığınızda her seansınızda, her kategoride, her bölümde sizi farklı bir uzmanımızla beraber bu tedavimizi ve yöntemlerimizi uyguluyoruz. Peki e, ileriye dönük hedeflerimiz arasında neler bulunmakta?
Gerçekten çok büyük bir e, hedefim var. E, bundan sonra kendi akademimi açmak isterdim. Öyle bir Arzum var, öyle diyebilirik. İlerleyen zamanlar inşallah.
Bu hayalinizin gerçekleştirildiği gibi bu hayalinizi gerçekleştiğini umarım bizler de bu süreçte sizlerle beraber göreceğiz.
Çünkü isterim kadınlarımız, genç kızlarımız ki çok güzel bir meslek, okusunlar, kendi işlerini kursunlar, kendi ayaklarının üstünde dursunlar. Bunu çok isterim.
Umarım bu dileklerinizi gerçekleştirmeniz dileğinizi. Peki Pınar Hanım, şey sormak istiyorum. Şimdi burada daha iki aylık bir işletmeyiz ama tabii ki yoğun bir talep var. Bölgede böyle bir eksikliğini hissedilenler artık buraya talep etmeye başladılar. Rezervasyon randevu için paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından ne kadar süre öncesinden bizimle irtibata geçsinler?
Bize bir hafta öncesinden hani ararlarsa bizim için daha iyi olur tabii ki. Tabii uygunluk günümüzden dolayı. Çünkü işlemlerimiz uzun sürüyor. Bir saatlik işlem bütün işlemlerimiz. Bazen bu iki saate de çıkıyor. Sorunlu ciltler olduğunda veya lazerde de aynı şekilde. İşimizi mümkün olduğunca profesyonel bir şekilde yapmaya çalışıyoruz zaten. Bunun yanı sıra Labron ürünlerini ku- kullanıyoruz. Labron ürünlerini bilirsiniz ki doktorlar da özellikle tavsiye eder. Hani elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz. <laughs>
Peki e, ekran başında bizi izleyenlere, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize neler söylemek istersiniz?
Şunu söylerim, e, bekleriz, davet ediyoruz, bekleriz, yararlanmalarını isteriz bizim işlemlerimizden. Öyle yani, bekliyoruz. En
Çok teşekkür ederim. Sizler neler söylemek istersiniz?
Her zaman bekliyoruz. İlle bir işlem yaptırmak için gelmesinler. Çayımızı içsinler, kahvemizi içsinler, muhabbet edelim. Bize o da yeter. <laughs>
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yaxşı olun diyorum o zaman ben de.
Yaxşı olalım.
<laughs> Evet efendim, bugün Muğla Milas'ta bulunan Güllük'teydik. Ee, yanımızda e, Sabina Hanım ve Pınar Hanım bulunmaktaydı. Sizler de kaliteli, güvenilir, e, yapmış olduğu işin profesyonel ve kaliteyi ön planda tutan, e, sizin sağlığınıza kendi sağlığı gibi sahip çıkan, burada bütün bakımlarınızda aynı zamanda yılların vermiş olduğu tecrübeye sahip bir ekiple çalışmak istiyorsanız, uzman ekiplerle bu cilt bakımlarınızı vesaire e, kendinizle alakalı bütün kişisel bakımlarınızı burada kaliteli ve güvenilir bir ekiple yaptırmak istiyorsanız paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından, Instagram adreslerinden de aynı zamanda ilerleyen süreçlerle alakalı kampanyalar veya etkinliklerle alakalı da takipte kalıp bilgi almanızı şiddetle tavsiye ediyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.